Merhabalar değerli seyircilerimiz. Metot Danışmanlık firması Polonya Varşova ofisinden Ferhat Sever ben. Bugünkü konuğum Uğur Burak Sert. Kendisinin Fransa çalışma vizesi bir yıllık olarak onaylandı. Bu süreçle alakalı neler yaşadık? Bunlarla ilgili bir görüşme gerçekleştireceğiz kendisine. Kendisine sözü bırakıyorum. Merhaba Uğur, nasılsın?
İyiyim Ferhat Bey, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Şimdi süreçle alakalı neler yaşadık? Bunları bir anlat. Başvuru sürecini düşünen danışanlarımız için, kendileri için bir bilgi olsun. Neler yaşadık seninle süreçle alakalı?
Hı hı.
Buyur, seni dinliyorum.
Valla ben şöyle söyleyeyim, ben bu işe karar verdim de abi. Senle tanıştım.
Evet.
Hani çok karamsardım böyle, hani olmaz diyordum, kendi kendime böyle şey yapıyordum. Sonra seninle konuşunca rahatladım. Seninle konuştuk. Evraklarımı istedin. Tamam çıkartırız dedin.
Evet.
Süreci başlattık abi seninle. Çok sağ ol. Yani devam etti. Evraklarımı ben sana gönderdim.
Hı hı.
Şeyim geldi. Mail geldi İAKFOSA'dan.
Aynen. Denklik mektup belgen geldi. Bununla alakalı ödemeni yaptık.
Evet, mektuplar falan geldi. Evet, ödememi yaptım.
Ondan sonra Hı hı. Hı hı.
Sonra denkliğim geldi. Tam denklik olarak aldım sayende abi.
Evet. Hı hı.
Sonra iş,
Plastik ve kauçuk ustası olarak mesleğin belirtilmiş.
evet,
Türkiye'de de kalfalık belgem vardı. 16. madde üzerinden bununla alakalı da uzun süre bir deneyim vardı.
kalfalık ve evet
Buna istinaden tam denklik vermişler.
aynen.
Başarılı bir şekilde süreci atlattık. Ondan sonraki süreç biraz karıştı.
Aynen öyle abi.
Farklı teklif sana.
Evet, Fransa'dan, evet abi, Fransa'dan bir iş buldum ben. Çalışma iznimi çıkarttılar oraya. Hani oranın bakanlığına başvuru yaptılar.
Hı hı. Tabii.
Ben Fransa'yı tercih ettim. Benim için uygun olan orasıydı.
Evet.
Ve seninle de iş bulma konusunda aynen.
Biraz bir değişiklik oldu. Rotada değişiklik oldu.
Senle de <laughs> evet abi.
Tam Almanya'da iş bulma sürecindeyken bir anda Fransa böyle bir ani bir şekilde geldi.
Senle de hı hı. Aynen abi.
Fransa'daki şirket de inşaat alanında faaliyet gösteren bir şirket.
Hı hı.
İnşaat işçisi olarak senin çalışma iznini çıkardılar.
Evet abi.
Onun süreci de ortalama bir 3-4 aylık bir süreci söz konusu oldu.
Hı hı.
Ardından biraz daha herhalde uzun sürdü 3-4 aydan sanki.
Tabii ki. O filan mail bekledim abi ben. Evrak listesi, vize randevusu falan yordu beni.
Evet, o biraz yordu dediğin gibi, bekletti. Ama sonunda konsolosluk randevusunu aldık.
Çok hı hı.
Vizeyle alakalı dosyasını hazırladık.
Evet abi.
Çalışma izniyle alakalı süreçlerinde de yardımcı olduk kendisine.
Hiç hiçbir sıkıntı yok abi. Hı hı.
Ardından başvuru yaptı. Çok heyecanlıydın o süreçte de, yine reddedilecek mi, şöyle mi olacak, böyle mi olacak, birçok kaygım vardı. Şimdi Türkiye'deki durumlar da oldukça kritik şu süreçte.
Evet. Çok ret alıyordum abi. Duyuyordum. Hı hı.
Bunların bir kaygısı vardı ama çok şükür ki vizem bir yıllık olarak geldi. Vizeni de bir gösterelim kameralara.
Çok şükür. Tabii ki.
Şöyle göstereyim.
Böyle Fransa bir yıllık çalışma vizemiz onaylanmış bulunuyor. Şimdi Fransa yolculuğu başlayacak Uğur Burak Sert'in. Ardından ailesi de gelecek inşallah yanına, çocuklarıyla beraber oturumunu alacak.
İnşallah. İnşallah. Hı hı.
Orada hayatına devam edecek. Onun için yeni bir sayfa açıldı. Almanya ile başlayan bu süreç Fransa ile devam etti. Biraz ilginç oldu. Kendisinin
Evet.
süreci biraz ilginçti açıkçası. Ama başarıyla sonuçlandı. Avrupa'da, Fransa'da artık çalışacak. İsterse Almanya denklik belgesi de elinde. Bir iş teklifi olur. Fransa üzerinden Almanya konsolosluğuna başvurusunu yapar. Almanya vizesini alır. Almanya'ya gidip de çalışabilir. Çok avantajlı bir konumda. Sizin de eğer Uğur Bey gibi diplomanız varsa Almanya ile alakalı olarak sizlere bu süreçle alakalı denklik alabiliriz.
Evet.
İş bulma konusunda yardımcı olabiliriz. Diğer ülkelerle alakalı olarak çalışma iznidir, vize süreçleridir. Bu süreçlerle alakalı hepsiyle kapsamlı olarak sizlere hizmet sunmaya devam ediyoruz. Son sözlerini alalım yayınla alakalı olarak. Neler hissediyorsun yani oraya gittiğinde ne düşünüyorsun?
Valla bu işe
Yani nasıl bir duygu?
abi çok uğraştım.
Kısa da ondan bahsedersen sevinirim.
Ferhat abi çok uğraştım. Kendi süreci kendim biliyorsun. Stres yaptım.
Evet.
Olacak mı olmayacak mı? Denklik konusunda stres yaptım. Çıkacak mı çıkmayacak mı? Ama sen çok yardımcı oldun abi bana.
Evet, evet.
İyi ki seninle tanıştım. İyi ki sana danıştım. Her şey için çok, çok teşekkür ederim. Ve bana bu yola baş koyacak arkadaşlara da şunu söyleyeyim.
Çok sağ olasın. Teşekkür ederim.
Sabırlı olsunlar.
Evet, sabır çok önemli.
Sabır istiyor bu iş. Evet.
Evet, maalesef.
Sabır istiyor. İnşallah hani gönlündeki, hani gönüllerindeki neyse o olur. İnşallah hani giderler. Yani hayalleri neyse inşallah o olur yani.
İnşallah elimizden geldiğince herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Tek temennim bu.
Devam edeceğiz de buna. Senin gibi daha nice insanlar gidecek inşallah.
Şunu söyleyeyim bir de abi. Yani metot danışmanlığa bence danışsınlar.
Bunun
Çünkü çok teşekkür ederim Ferhat abi. Sayende bak gerçekten yani oldu bu iş.
ne demek? Rica ederim. Rica ederim. Çok sağ olasın güzel görüşlerin için.
Hı hı.
Yayına katıldığın için çok teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, yayınımızın...
Aile e, aile birleşimi için de gene sana danışacağım abi.
Heh, buyur. Tabii.
Gene sen yardımcı olacaksın.
Aile birleşimi vizesinde de sana yardımcı olacağız. Hiç merak etme onunla ilgili de.
Evet. Hı hı.
Yani önce sen gideceksin. Tabii orada düzenini kuracaksın. Ardından da aile gidecek inşallah.
Evet.
Onlarla beraber yaşamına devam edeceksin Avrupa'da.
İnşallah.
Evet değerli izleyenlerimiz, yayınımızın sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Uğur Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın yayınıma katıldığın için. Vize süreçleriyle alakalı her zaman bizimle iletişime geçebilirsiniz. Görüşmek üzere, iyi akşamlar dilerim.